Futbol AŞ'nin patronu Sayın Hüseyin Yücel, Mete Vardar, Onur Göçmez ve Feyyaz Uçar'dır.
Beşiktaş Başkanı Hasan Arat futboldaki yetkilerini devretti. Siyah beyazlılarda Futbol AŞ'nin başına geçen Hüseyin Yücel ve 3 yönetici yeşil sahadan sorumlu olacak.
Ümraniye'den tamamen onlar sorumlu olacak. Tüm hoca kararları, transfer kararları, tüm ilişkilerden sorumlu onlar olacak. Ben ağırlıklı olarak kulübün genel siyasetinden sorumlu olacağım. Dolayısıyla burada belli bir güçler ayrılığı olarak görebilirsiniz ama bu da bir yönetim şeklidir.
Kulüpteki başkanlık görevine devam edeceğinin altını çizen Arat muhalefete seslendi. Kongre için adaylık çağrısı yapan Beşiktaş Başkanı, taraftar bizi istemezse bir saniye durmayız dedi.
Beşiktaş'ta bugün müsterih olsun, başkanları olarak ben karşınızdayım. Bizim kimseyle meselemiz yoktur. Bizim tek meselemiz Beşiktaş'tır. Beşiktaş için uğraşıyoruz. Ben taraftarıma, genel kuruluma, yönetim kurulu olarak vermiş olduğumuz sözün arkasında olduğumuzu açık açık buradan beyan ediyorum. Kimse Beşiktaş'la uğraşmasın. Hele Beşiktaş'ın işindekiler artık ellerini çeksinler. Varsa kongre gelirler, Mayıs ayında aday olurlar. Öyle WhatsApp gruplarında, sosyal medyada Beşiktaş'ı rencide edecek, benim idarecilerimin rencide edecek eski 2015 öncesi taktiklere başvurmasınlar. Beşiktaş taraftarı bizi istemediği anda burada bir dakika durmayız. Bunu bilin.
Trendyol Süper Lig'de zirvenin 13 puan gerisinde kalan Beşiktaş'ın yönetimindeki değişim profesyonellerle başladı. Genel Koordinatör Samet Aybaba ve Yönetim Kurulu Danışmanı Brad Friedel'la yollar ayrıldıktan sonra Başkan Hasan Arat da Futbol AŞ Başkanlığından istifa etti.
Uzun bir süredir ben de farklı bir Futbol AŞ'nin patronu Sayın Hüseyin Yücel, Mete Vardar.
Beşiktaş'ta olağan genel kurul Mayıs 2025'te yapılacak.